Bana niye Fanta koymadın?
Çok tatlı çocuktum ya. Çok iyi bir çocuk.
Bana niye Fanta koymadın?
Ben sana fanta koymak zorunda mıyım?
Zorundasın. O ne lan öyle, görüyor musun?
Görüyorum, o ne öyle?
Beyaz bir şey geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Senem bu ne? Senem.
Yok, önemli bir şey değil herhalde be.
Hayır, bir şey geliyor.
O ne be?
Ay bismillahirrahmanirrahim, o ne?
Sür sür eve sür.
Tam gel. Gelsene. Senem gelsene, gitme, şuraya gel. <laughs> Ne oldu, korktun mu? Gel.
Bir şey duydum, yemin ederim bir şey duydum.
Şunu kapatalım da. <laughs> Senem bir şey söyleyeceğim. Hani far görmüş tavşan gibisin ha. Şimdi gecenin üçünde ne yapıyorsunuz diye soracaksınız.
Üç değil dört.
Halimize bakın, saati göster. Saat şu an tam dört arkadaşlar ve size şimdi çok güzel bir video çekeceğiz.
Evet, gerçekten.
<laughs> İnanmıyorum. Şu an bunu yaptığımıza inanamıyorum arkadaşlar ama şu an gece davulcusunu falan göreceksiniz. Gerçekten güzel video olacak. Önce arabamıza binmemiz gerekiyor.
Evet.
Gel yürü gel. Aç. Allah sonumuzu hayır etsin. Şu an yemin ederim ki çok delicesine bir video çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi açılışı yapacağız. Bekleyin, arabayı siteden dışarı çıkartalım. Arkadaşlar şimdi önce sizin için davulcuları bulacağım.
<laughs> Çünkü az önce kapımızın önünden geçtiler.
Bekleyin. Çünkü neden bizi uyandırdılar diyeceğim. Bir dakika.
Bence buradan geçmemişlerdir.
Bence buradan geçmişlerdir. Durun.
Hayır, bence aşağı doğru inmen lazım. Onlar öyle ara mahallelere de girmiyorlar.
Neden ara mahalledekiler zengin değil mi? Para vermiyorlar mı?
Hayır, onun için değil.
Girecekler.
Çocuklar o zaman bütün bütün gece mi dolaşsınlar? Onlar sadece ana caddeden geçiyorlar işte abla.
Bu arada şu an ne kadar uykulu yüzlü olduğumu çok merak ediyorum. Arkadaşlar bir dakika. Susun ulan, susun. Arkadaşlar sahurda var ya davulcu arkadaşları bulduk. Bakın ne yapacaklar şimdi bizde.
Aslıca ablam kalkmadın mı? Lambaları yakmadın mı? Bak davulcu kardeşlerin geldi geçiyor.
Helal!
Başını atmadın mı?
Haydi!
Hepinize merhaba Arkadaşlar videonun yarısına geldikten sonra merhaba dememiz de bu da bir artık aynen ayrı bir durum.
Merhaba Ayrı bir şey.
Bugün çok güzel bir video ile yine sizlerleyiz arkadaşlar. Gece saat şu an saat dört buçuğu geçti. Çıktığımızda dörttü saat.
Evet.
İnanılmaz derecede kimse yok dışarıda. Arabada sahur yapacağız arkadaşlar. Siz arabada videolarını çok seviyorsunuz. Biz de karar verdik ki arabada sahur mu yapsak diye. Sizin için yataklardan kalktık. Yemin ederim ki sıcacık yataktan kalkıp buraya geldik.
Sorma. Sorma.
Eğer bir like atmazsanız bizi çok üzersiniz bu arada.
Evet.
Ve inanılmaz eğlenceli bir video olacağına emin olabilirsiniz.
Evet.
O zaman videomuz başlasın demeyeceğim zaten. Yarım saattir videodayız. Arkadaşlar şöyle bir şey düşündük biz. Ee, aslında yatmadan önce düşündük. Dedik ki arabada videoları çok seviyor arkadaşlarımız dedik. Acaba arabada sahurda video çeksek nasıl olur? Sonra baştan korktuk arkadaşlar. Acaba e, gece hani dört sonuçta dört beş nasıl olur bilemedik.
Ama şey, bizim mahallede herkes tanıdık olduğu için bir davulcular falan da hep dernekten hani bizim bir tanıdığımız oldukları için çok büyük bir sıkıntı yapmadık.
Evet. Evet. Çok tatlı değiller mi?
Çok ya gerçekten.
Arkadaşlar biz şimdi harçlık verirken çekmedik size. Onlar da rencide olmasınlar diye, şey olmasınlar çocuklar diye.
<laughs>
Ama inanılmaz tatlılar ve ben e, kartımı almamışım aslında. Yani bir gün kartımı alıp da gelelim. Onlar şimdi yemek yiyecekler arkadaşlar. Bir gün birlikte yemek yiyelim davulcularla.
Evet bence de.
Sahur yaparım. Güzel video.
Aa, davulcularla sahur keyfi.
Süper. Şimdi çanta hazırladık. Bakalım içerisinde. Şuna bakar mısınız?
Ha, ne aldım bilmiyorum çünkü gerçekten çok açım.
İçerisinde neler var?
Yani aç değilim aslında ama yarın acıkmak istemiyorum biliyor musun?
Evet. Bir dakika. Şimdi ilk önce tabii ki olmazsa olmaz.
Pide.
Evet, Ramazan pidesi.
Umarım peynir falan da almışsındır.
Peynir mi?
Evet.
Hayır almadım ya. Su aldım.
Ya pideyi neyle yiyeceğiz?
Bir dakika. Kocaman bir Fanta aldım arkadaşlar.
Bardak almadın.
Bardak aldım. İki tane şöyle göstereyim size. İki tane bardak aldım. Yiyecek de aldım yani. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Çikolata aldın mı?
Aldım. Çikolata da aldım arkadaşlar. Bakın kocaman bir çikolata aldım şöyle.
Çatal aldın mı?
Çatal da aldım.
Sen var ya.
Bu sefer aşırı aşırı derecede hazırlıklıyım arkadaşlar.
Sen var ya. Kralsın. Evet bu işte.
Hatta muz aldım.
Muz mu aldın?
Evet. <laughs>
Evet. Waffle yaparız. Pide üstünde waffle. Değil mi arkadaşlar?
Evet, güzel güzel fikir. Şimdi başka ha şurada şunu ben yiyeceğim. Bu benim e, iftardan kalan makarna makarna salatam arkadaşlar.
Makarna salatası.
Ve inanılmaz güzel bir şey var şurada. Şöyle.
Muz.
Evet, şimdi ne aldım? Portakal aldım. Şimdi arkadaşlar sahurda o kadar şey yemek istemiyoruz. Hani ağır yemek istemiyoruz ki gündüz acıkmayalım.
Yo, yemek istiyoruz. <laughs> Ne alaka?
Şöyle bir magma kek aldım. Yakala. Kap gel. Bu da ikinci muz al.
Şimdi burada neler varmış?
Eğer aç kalırsam var ya.
Bu arada arkada yorganlarımız ve yastıklarımız da var.
Niye aldık ki? Zaten arabada kalmayacağız. Sadece arabada sahur yapacağız.
İyi de belki uyuruz arabada. Evet, şurada çatal aldım arkadaşlar.
Bu keki ben yiyebilir miyim şimdi?
Evet, yiyebilirsin.
Ay özeneceksiniz şimdi. Sakın bunu oruç oruç izlemeyin, tamam mı? Sahurda izleyin bunu.
<laughs> Yalnız bu video bugün altıda falan yayınlanacağı için yani hepiniz aç olacaksınız. Allah kabul etsin arkadaşlar.
Çok üzgünüm.
Herkes yoruma Allah oruç tutanların orucunu kabul etsin yazabilir mi lütfen? Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
Şaplatma.
Hayır, sen benim yeme iştahımı niye kapıyorsun ya? Ben ne güzel yiyorum şapşırdım ya.
Bir de nefes alma. Böyle yapıyorum.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden? Ne oldu biliyor musunuz? Şimdi biz orayı size koymadık. Bir tane davulcu vardı. Biz onun peşinden gittik.
<laughs> O tanımıyor.
Tamam, tanımıyoruz. Ondan sonra davulcu dedi ki sen bizi niye uyandırıyorsun ya dedik. Ondan sonra çocuk dedi ki abla uyandırmayayım mı dedi. Ben dedim ki uyandır dedim. O da dedi ki abla ne istiyorsun o zaman dedi. Ben bir şey istemiyorum dedim. Sonra davulcu gitti. Biz sandık ki bize kızdı. Sonra diğer davulcuları şimdi mesela şimdi gördüklerinizi gördünüz ya. Tam onların yanına gittik biz. Konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Ondan sonra öbür davulcu geldi dedi ki e abla dedi, bana dedi, harçlık vermedin dedi. Neden bunlara veriyorsun dedi. Ben dedim oğlum sen kaçtın dedim. Şey, çocuk bana şöyle yapıyor. E abla sen kaçtın. Dedim ne alaka ya sen kaçtın dedim.
Geri döndün dedi sana.
He. Sonra geri dönseydin dedi. E dedim senin peşinden mi koşacağım ben? Harçlık vermek için peşinden mi koşacağım? Hem paramı veriyorum hem rezil oluyorum mu diyeceğim yani. Çok gerçekten çok komikti. Sonra tabii ona da harçlık verdik. Keşke yanımızda diyorum ya, yani fazla para olsaydı çok verseydik.
O kadar çok çocuk verdi ki hangi birine vereceğini şaşırdık ki zaten.
Evet, çok o kadar çok tatlılar ki anlatamam size. Hmm. Bir şey soracağım.
Ne bir şey söyleyeyim.
Sen oruç, oruç tutarken acıkıyor musun?
Yok abla <laughs> acıkmıyorum.
Ben acıkmıyorum mesela. Bu sene hiç acıkmadım.
Ya nasıl, nasıl ya? Ben yemek yemeden duramıyorum zaten de gün içerisinde yemek yemeden nasıl durabiliyorsun ki? Acık, hani acıkamıyorsun.
Ben acıkmadım. Arkadaşlar siz oruç tutarken acıkıyor musunuz çok?
Yani mantıken acıkıyorsun yani çünkü bütün gün yemek yemiyorsun.
Hı, acıkmıyorum. Harika. Şimdi bunu yiyelim. Bunun da içinde mayonez var. İnşallah, inşallah beni acıktırmaz. Evet.
Yok ya.
Ödüm patladı. <laughs> Yani resmen ödüm patlattın yani.
Şimdi sen Fanta mı içeceksin yoksa su mu içeceksin?
Fanta.
Neyse iki tane bardağımız var. Arkadaşlar bu arada ben sahurda böyle az yiyorum ki gündüz acıkmayayım diye.
Söylemiştim bunu.
Evet, acıkmayayım diyor. Yoksa eğer çok yersem aşırı derecede.
Az yiyince gündüz ne alakası var? Acıkırsın tabii ki de. Çok yemen lazım.
Hayır, çok yersem daha çok acıkıyorum Senem.
Eyvah eniştem lazım.
Her yere kek döktü bu arada.
Enişte özür dilerim.
Hangi videoları seviyorsunuz? Bunu hep yorumlara yazın arkadaşlar. Yaren'in suluğunu da aldık arkadaşlar bu arada. Şimdi biraz su içelim.
Pide yiyecek mi?
Acayip korkuyorum bu arada.
He?
Ne bileyim sanki böyle arabanın üstünde biri atlayacakmış gibi falan geliyor.
Ablam bir çılgın.
Sana gelmiyor mu öyle?
Hayır gelmiyor ya. Bir tane koyarım.
Hayır, her araba videosunda değişik şeyler yaşadığımız için artık normal bir araba videosu çekemiyorum. Gerçekten çekemiyorum. Her an bir yerden maske falan çıkacak sanıyorum. Çekemiyorum arkadaşlar.
Şimdi Ramazan Ramazan herkes şey oruçlu falan, kimse uğraşmaz bence. <laughs> İki şey söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Çok merak ettim arkadaşlar bunu şu an. Siz Fantacı mısınız yoksa kolacı mısınız?
Sucu musun? <laughs>
Bak ben acayip Fanta severim. Tabii şöyle bir durum da var arkadaşlar. Kola şişesinin içinde Fanta olması sizce?
Aa, niye öyle be?
Çünkü niye öyle? Hemen size açıklayacağım. Ben Senem'e dedim ki sen ablacığım dedim Fanta alır mısın bana dedim. O da tamam dedi.
<laughs> Ee, aldım.
Size ne almış? De dağ gibi iki buçuk litrelik Fanta almış.
Sen bana litresine kadar söyledik, söyledin mi ne almam gerektiğini?
Kızım ben o kadar Fanta'yı buraya neresi nasıl sokayım yani?
He.
Evet. Ben de onu şöyle bir buçuk litrelik bir şey kola şişesine koydum arkadaşlar.
<laughs>
İçecek misin?
Ramazan pidesi yiyecek misin?
Yiyeceğim tabii. Bütün gün oruç tutacağız değil mi?
Bu arada arkadaşlar Nutella çok pahalı olduğu için bir de Pripella olsun işte ne bileyim başka var.
Evet. Ay, ay inanmıyorum. Aa, bu da pahalı. Bu da pahalı.
İlk defa duyduğum bir marka bu arada bu.
Ah. Vallahi Nutella, Nutella'yı çok seviyordum ama arkadaşlar işi çok abarttılar artık.
Hı?
Ben çikolatalı sevmem.
Kaç aydır Nutella yemiyorum biliyor musun?
Bir dahaki bak bir şey söyleyeyim mi? Bir dahakine arabada iftar yapalım, tamam mı? Arabanın içine söyleyelim.
Ha, yemek söyleyeceğiz ya farklı.
Ha. Bir tane takipçimizi, takipçimizi de alırız arkaya.
<laughs> Ha, olabilir.
Hatta şeyi alırız. Ee, Talha'yı alırız. Talha'yla video çekeriz.
Hmm.
Bir ara çektik ya arkadaşlar.
İstiyor musun tavayı?
Sevdiniz mi Talha'yı?
Bana niye Fanta koymadın?
Çok güzel.
Bana niye Fanta koymadın?
Ben sana Fanta koymak zorunda mıyım?
Zorundasın. Aç mı kalayım? Yemeyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim, ne kadar güzelmiş bir dedim ben. Ne kadar tatlı geldi.
Hmm.
Sana da öyle tatlı geldi mi?
Bana bütün yemekler tatlı geliyor.
Zeytin almayı unutmuşum.
Ben zeytin sevmiyorum.
Arkadaşlar gelin bir dahakine beraber sahur yapalım. Vallahi bak istiyorsanız Bursa'da oturursunuz, bu dairede falan oturursunuz, biz sizi alırız. Ananıza babanıza izin de alırız.
Arkadaşlar sahurda yumurta yiyin.
Aa!
<laughs>
Aa! Boğazımda kaldı, sırtıma vur. Ölüyorum. Niye gülüyorsun be çocuk? Tamam geçti. Herkesin camları şey.
Hani pancake yapacaktık bugün? Ya da dün?
Bir dakika, bir daha pankek yaparız ha.
Hep aynısını. Bana sözde bu ay lazanya alacaktı arkadaşlar.
Lazanya çok pahalı.
Yapmayı üşendiği için.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Hiçbir yerde lazanya yok arkadaşlar.
Var.
Siz lazanya seviyorsunuz mu?
Her şeyde soruyor.
Ay ben meraklı bir insanım, soramaz mıyım yani? Arkadaşlar ben size soru soramaz mıyım? Bunu yoruma yazın. <laughs> Yemin ederim çok komiyim ya. YouTube'un en cringe komik e, kanalı seçilebilirim bence.
Toksik. <laughs>
Cringe kanal. Cringe kanal Aslıca. Gerçekten bizim gibisi de yoktur ha. Gecenin saat dördünde video çekmeye çıkan bir insan yoktur yani. Şunun içinde böyle bari dönerin şeyi olsaydı, kokusu olsaydı ne güzel olurdu değil mi?
Dedim ben sana.
Sizin için, bak sizin için yapıyoruz bunu.
Ben ablama, ben ablama dedim.
Çıktık. Ekmek yiyoruz, kuru ekmek yiyoruz yani. Ben bildiğin kuru ekmek yiyorum.
Ben ablama dedim gel dedim tavuk ekmek yiyelim dedim. Yok ne tavuğu dedi. Şey dedi yarın dedi.
Hayır, onlara vereceğimiz para birikecek, çocuklara, davulculara verdik. Davulcu çocuklar yesin dedim. Fena mı ettim?
on lira be var burada on lira da. Ekmek, tavuk ekmek.
He, ben çocuklara on lira verdim sana.
Hayır be.
Tamam doyduk. Yani doyduk mu?
Yok.
Sen zaten dünyayı yesen doymazsın ki.
O ne lan öyle görüyor musun?
Görüyorum, o ne öyle?
Beyaz bir şey geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Senem bu ne? Senem.
Yok önemli bir şey değil herhalde be.
Hayır bir şey geliyor.
O ne be?
Ay bismillahirrahmanirrahim, o ne?
Sür sür eve sür.
Bismillah. Tut, tut şunu.
Neye tutamıyorum.
Tutsana şunu.
Tuttum.
Vitesi değiştiremiyorum.
<laughs> Çabuk.
Bir dakika, ayakları vermiyor.
<laughs> Bir şey geliyor. Neyse.
Aa!
Ne düştü?
Ne bileyim ne düştü.
<laughs> Ya.
Yemin ederim arkadaşlar, bir tane videomuz şöyle adam akıllı olsun şaşacağım. Gelen şey bu arada köpekmiş yani.
Ya Allah aşkına ya. Uf. Ona ben şimdi söyleyeceğimi söylerim.
Neyse. Neyse bir dakika şimdi.
Abla çabuk sürsene çabuk.
Ya gerçekten korkutuyorsun beni ya.
Tamam gerçekten bir şey var çünkü orada.
Ne var ya, bir şey yok.
Ne bileyim ben görsem zaten sana söylemem de görmediği, gör, görüp görmediğimi.
Gerçekten arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Kendimizi korkutmak için her şeyi yapıyoruz. Bak kendimizi korkutmak için bildiğiniz her şeyi yapıyoruz. Yani şuraya kemer çekelim de artık yatalım hadi.
Bu arada arkadaşlar gene birkaç lamba açık, ne kadar güzel bir şey sabahın dördünün lambaların açık olması. Çünkü herkes sahura kalktığını farkındayız ya.
Evet ya, çok iyi. Aynen.
Çok duygulanıyorum arkadaşlar gerçekten.
Hadi şuraya park edelim ve Sabah bence burada edelim Senem.
Hayır.
Evet.
Hayır, arabada kaldık videosu değil bu, sahur videosu Aslı abla.
Arabada kal. Arabada kalacağız videosu. Sana şaka yaptım ben.
E kalmayacağım ben arabada falan.
Vallahi kalacaksın ya.
Ben kalmam.
Nereye gidiyorsun? Salak mısın ya?
Bırak beni. <laughs> Kalmayacağım.
Manyak mısın? Gece gece köpekler vardı.
Kalmayacağım. O bana ne, ben kalmayacağım.
Gel. Ya gelsene.
Bırak beni.
Bak gerçekten gelsene buraya. Komşular duyacak.
Bırak beni.
Gel şuraya ya. Gel. Gel. Aa, bak gitme bence.
Sana iyi kalmalar.
Köpekler var. Yemin ederim manyak ya gitti. Bak bir şey söyleyeyim mi? Köpekler var. Gel şuraya. Tamam ben de arabayı kilitlerim. Aha kilitlenmedi araba. Neyse ben yatacağım böyle. Arkadaşlar karnımız doydu. Süper de bir video oldu. Bakar mısınız? Burada camda duruyor ya. Tamam geçeceğiz gel. Allah'ım beni sınıyor. Yemin ederim beni sınıyor ya. Bakar mısınız? Ay dur çalışmıyor.
Bir lira versene. Bırak.
<laughs> Vay bir köpek gelirse yemin ederim bir kaçarsın.
<laughs> Zaten ağzımın sesini duyuyorum.
Vallahi bir kaçarsın.
<laughs> Camdan atlarım içeriye.
Tamam gel. Gelsene. Senem gelsene, gitme şuraya gel. <laughs> Ne oldu, korktun mu? Gel.
Bir şey duydum. Yemin ederim bir şey duydum.
Bismillahirrahmanirrahim. Şunu kapatalım da.
<laughs> Duydun mu sen?
<laughs> Senem bir şey söyleyeceğim. Hani far görmüş tavşan gibisin he. Sonunda geldi arkadaşlar. Ne oldu, korktun değil mi?
Bu ne? Bir şey duydum arkada ben, biliyor musunuz?
Ee, biliyoruz.
<laughs>
Öyle ödün karışır işte. Arkadaşlar neyse. Hadi kendinize cici bakın.
Siz...
Gerçekten güzel bir video oldu bence.
Evet.
Enteresan ve değişik video oldu.
Güzel güzel gezmiş olduk zaten sabahın beşinde. Şu an saat kaç?
E, bunun bence iftarı da gelmesi lazım.
Saat şu an beş arkadaşlar. Gerçekten şu an bak.
Bakayım. Bakın. Arkadaşlar bakın. Çok samimi söylüyorum şu an. Saati göstereceğim size. Şuradan bakın. sıfır dört kırk üç. Yani bildiğiniz beş olmuş saat arkadaşlar.
Evet.
Ama güzel video oldu bence değil mi? Eğlendik. Hiç bu böyle gece gece eğlenmemiştik.
Bence de.
Saat üç şey gibi oldu. Perili evde gece üçte kalmak.
Şu an uykum kaçtı. Ben nasıl uyuyacağım tekrar geri? Sabah bir de erken kalkacağız.
Sen uyursun. Şimdi eve gidince sen osur osur uyursun hem de sana.
Bunu kimsenin bilmesine gerek yoktu. <laughs> Çıldırtıyor beni arkadaşlar. Yani anla. <clears throat>
Neyse arkadaşlar da videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.